Çak. Ben gidiyorum.
Bence sen
<laughs> Dedim sen bas starta. Dedim starta bas, ben gidiyorum.
5 dolar mı geldi?
Ha, haydi bakalım.
5 dolar free game.
Kaç parada?
30 tane free game işte.
Kaç parada?
80.
Ya 4000 verdi.
Savaş nereye gitti?
Bakmayayım ben dedi.
Daha verse bir de konuşmadık senin.
Ya bakmıyorum diye de en önemli yer yani, insan bakmaz mı buna Allah aşkına?
Haydi.
Hadi ya.
Yok, iki tane şey verdi. Dolar.
2 tane dolar verdi.
Ondan sonra çevirdi çevirdi.
Bir spin yaptı, bir dolar daha verdi. 3 spin.
Öyle mi oluyor? Bize hiç denk gelmediğinden.
Evet. Bu onun free game'isi işte. 2 tane var burada.
Hangisi yan yana mı bunlar ikisi değil mi?
Free gemisi var.
Evet. Ha?
Şöyle geçin beyefendi.
Ver yedileri, ver yedileri.
Hadi 7'lerden bir tablo yapıyormuş şimdi.
Vallahi. Free verse de olur ya.
Bak ya.
Bas şu saate geçsin o ya.
Gelsene otur ya.
Hadi. Hadi.
Zaten 4000'i free game'e girdiği zaman verdi yani.
Hadi be bir patlat ya.
Ay patlat.
Oyunuma niye müdahale ediyorsun?
Şimdi. <laughs> Şimdi.
Yok ya.
Evet, karpuz gelseydi bari.
Şey bak, 4000 TL'yi zaten free game'e girdiğinde verdi sana söyleyeyim.
Hı.
Hiçbir şey vermedi ya. Neyse, şansın bol olsun abi.